Nehrevan Savaşı, İslam tarihinde kardeş kanının aktığı acı bir dönüm noktasıdır. Halife Ali ile eski destekçileri olan hariciler arasında gerçekleşmiştir. Hariciler, Sıffin Savaşı'ndan sonra Ali'yi adaletten saptığı gerekçesiyle terk etti. Onu küfürle suçlayarak isyan ettiler. Ali, savaş öncesi onlara tövbe etme ve barışa dönme fırsatı sundu. Bir kısmı kabul etti. Fakat çoğu silaha sarıldı. Savaş, Kufe yakınlarındaki Nehrevan bölgesinde meydana geldi. Ali, İslam ümmetinin birliğini korumak için savaşmak zorunda kaldı. Hariciler sayıca azdı ama fanatik ve kararlıydılar. Kendilerini haklı görmekte ısrar ediyorlardı. Ali, karşısındakilerin eski dostları olduğunu bilerek üzüntü duyuyordu. Ancak fitneyi durdurmak için harekete geçti. Savaş kısa sürdü ve hariciler büyük ölçüde yok edildi. Sağ kalan az sayıda isyancı kaçtı. Bu zafer Ali'ye geçici bir siyasi üstünlük sağladı. Ancak Müslümanlar arasındaki bölünme daha da derinleşti. Nehrevan birlik adına yapılan ama derin yaralar bırakan bir savaştı. Haricilik fikri ise zamanla yeniden ortaya çıktı. Ali savaş sonrası "Sizinle savaşmak zorunda kaldım" diyerek içindeki hüznü dile getirdi. Nehrevan adalet ile isyan arasındaki ince çizginin ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi.